Hatay'ın Dörtyol ilçesi Kırmızıburun ile Çökek Yaylası arasında çıkan orman yangını havadan ve karadan yapılan müdahaleyle kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışmaları sürüyor. Edinilen bilgilere göre Dörtyol ilçesine bağlı Kırmızıburun ve Çökek Yaylası arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle ormanlık alanda yangın çıktı. Alevlerin yükseldiğini gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri ve Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı çok sayıda yangın söndürme aracı sevk edildi. Yangına havadan helikopterle, karadan ise arazöz ve itfaiye ekipleri tarafından müdahale edildi. Ekiplerin yoğun çalışması sonucu yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Ekiplerin bölgedeki soğutma çalışmaları ise titizlikle devam ediyor. Yetkililer yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldığını bildirdi.